Herkes buraya geldi, arabayla dönüyor. O yüzden ben çorbacıya gidiyorum. Dedim ki sular yapın.
Look what's risen out the bad patch. Shell crack, be the last of the last patch. I'm here to blaze with my last bag and last match. And feel the fade, then I have to get my bags packed. I'm out for days, on my way in.
Gear position, gear position'a bir bakalım. İndirin arabayı. Renklerine şunu da yapalım. İsterse kablolarını çekeyim, tek tek bulsun çünkü renk yazmıyor. Nasıl iş lan?
Renk yazmıyorsa neyi nereye bağlayacağını nasıl anlayacaksın abi?
Yani 4 tane var. Biri ground, biri LED power 12, biri gear signal, biri level out volt 05 diyor bu. Buna da bunu bağlayacak. Bunu nasıl bulacak bilmiyorum bak. Renk yazmıyor.
Peki delik delik gösteriyor mu pin pin?
Yok, onu da göstermiyor.
O da yok.
Beslemesini yaptık. Gear position var ya, arabanın içindeki vitesin shifter'ı. Bunu vermiş. Black, green, brown, white bilmem ne diye de buradaki tesisatların hepsi de yok ki. Şunu vermiş. 3 tane oraya giriyor. 3 tane de şasiye masaya otoboka giriyor.
Cutting control şey mi?
Zaten şasiyle artı 12 burada. Kalanı da buradan gear kalıyor.
Cutting control şey mi abi? Shift cut yaptığı zaman mı yanıyor?
Cutting control dediği yer shift cut işte. LED out 5 volt, gear signal, LED power 12, level power 12, ground. Bu.
Şimdi çalıştırılacak ve şanzımanın rodajı yapılacak.
Aa dur. Dönüyor mu?
Tam döndü durdu.
Dönüyor. Rüzgardan mı?
En düşman önünde diskin arka sacı var ya. O değiyor büyük ihtimalle bu tarafa.
Bu bir. Bu boş. Dönmüyor değil mi?
Yok.
Tamam, birde şimdi 15 dakika kronometre tutun. Kaçak göçek bak sen orada.
10 geçiyor. 15 dakika mı?
Evet, 1.15 dakika. Kaçak göçek bak o arada. Puan koyun önüne. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gösterge olmasın. Anlayamaz.
Ne haber?
Tamam. Gel.
Abi çek el freni, tak vitese. Bitti olay.
Hepsini tek tek kablolarını oraya çektim. Dün de 12 volt ground'unu verdim.
Tamam.
Burada şimdi ECU'nun pinout'unu da söyledi bana yazılımcı. Tesisatın soketiyle bunu bağlıyorsun, oraya sıkıştırdım. Buradan böyle geliyor. Tamam mı abi?
Tamam.
Gear position sensörü var. Bu şanzıman. Onu bağladım.
Tamam.
Vitesleri görüyor. 12 voltu var. Aynı tesisata bağlı.
Bağladım.
Bağladım. Switch var. Orada hemen yanında bak.
Şöyle.
Yaptım. O da bağlı. Şimdi burada burada abi bir tane shifter var, vites kolu.
Bana ne kaldı geriye?
Vites kolundan üçlü bir konnektör çıkıyor. Üçlü pin. O üçlü pini abi ben soketlerini yaptım ama gene kontrol ederek gidelim. Senden ricam, sen de bak istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
12 volt ground. Bunu da beyne gireceğiz.
Ha.
Bu tamam.
Şeydeki, vitesteki.
Vites topuzundaki.
Bastığın zaman
Yok, bastığı zaman değil. Çektiğin zaman voltaj gidecek. Ateşlemeyi kesecek beyin.
ha, bu buradan ateşleme kontrolünü sağlıyor beynin o zaman.
Onu yazılımcı ayarlayacak.
Sen değil mi?
Ben değilim. Şaşırdın değil mi? İlk defa böyle bir şey oluyor çünkü sen diyoruz.
Onu çektiğimizde artı mı veriyor, eksi mi veriyor? Onu bakmamız lazım ama.
Çektiğin zaman örnek veriyorum 2 volt veriyor. İttiğin zaman 5 volt veriyor.
He.
İttiği zaman ne yapıyor biliyor musun? Mesela oraya 12 volt istiyor bir de.
Ama burada 12 volt vermiş.
Öyle anladım.
Volt vermiyor o zaman. O parça mı? Elektronik parça mı? Devre mi var içinde?
Evet. Yani şey sensörü gibi düşün. G sensörü gibi düşün.
Tamam. 5 volta düşürüyor o zaman. Voltaj düşürücü var içinde.
Muhtemelen. Bunu bağladık.
Tamam.
Şase 12'yi verdim, ground'u verdim. Bunu girdik beyne. Şöyle bir sıkıntımız var. Bu 0.5 volt çıkışı. Vitesin nerede olduğunu göstermesi lazım beyne. Bu da düşüncem olarak PWN girişi. Yani dijital input giriyorduk ya biz.
Önce şunu bir halledelim mi?
Onu
Çünkü burada şeye bakmam lazım. Bir mesela 12 volt demiş ya. Bir kırmızı, tabii kırmızı 12 volt olduğuna göre orta yeşil şase düşünmüşüz.
bir sıradan gidiyordur diye düşünüyorum ben. Evet.
Doğru. Evet.
Diğeri de out. Ben de öyle yapmışımdır diye düşünüyorum. Bir kontrol kalemiyle bak istersen abi.
Sen ne yapmışsın? Ortaya tamam, doğru yapmışsın ya.
C29'da da olsa yedik zaten.
Memnun musun abi böyle uğraşmak?
Hı. Hiç değilim.
4 çeker mi araba?
4 çıkar.
Kaç para bu araba?
Bilmiyorum ki.
Zorla dört çeker.
Bu araba kaç paradır?
Gerçi temizini bulamayız ki bundan ya. Patlatmış ama.
Abi bir şey yok. Sen rahat ol, ben
Oğlum manyağa bak. O zaten senin kaç tane video fotoğrafı var biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Hepsini kesiyor.
Tamam. Kaç paradır abi?
He, Mustafa abi soruyor.
Abi hediye ederim.
Bu kadar. Bak çok zordur Mustafa abi.
Ne oluyor oğlum?
Hazır mıyız? Saçlar hazır mı?
Burada bir şey yok rafta.
Bak kıvılcım çıktı.
Gitti. Bir dakika durun. Abi durun.
Durun. Aksın orada kıvılcım var.
Nereden?
Aksın oraya bak.
Hemen açma, sakin ol.
Ha şimdi oldu.
Telini tak kaputun. Acele etme Cengiz. Sargı gibi gördüm ben. Onur şunu bir takalım önce. Dur. Alternatör olabilir.
Bırak, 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 bırak.
Kapat. Kapat, kapat, kapat. Alternatör.
Alternatör cortladı.
Yes.
12.8 mi?
Ne 12.8 abi?
Aa, alternatör gidiyormuş zaten.
Gidiyormuş.
O yüzden de misfire yapar. O arada da buji değiştireyim ben buna. Gaplerini kapatayım. Onu da halledelim. Bir daha çıkalım. Artık diferansiyel kırılır. Böyle böyle devam.
Ne istemiyor?
Bak vites kolu var ya. Vites kolunu çekerken bir kere değdi. Kesti.
Mecbur.
Gazlarken.
Benim havada 3 oluyor.
Mod.
Çekiyorum yine böyle ama.
Downshift'e bakmadınız değil mi hiç daha? Onur. Downshift'e hiç bakmadınız daha.
Daha oralara gelemedik. Onun 3 yılı var.
Abi bir kere downshift yapınca ama gaz verdi. Kendi kendine mi yaptı onu?
O verdi. Çıkıyoruz, yarın da kalırız gibi.
Ya bununla kalmayın.
Çekici görün, çekici 15 dakikada geldi.
Bunun çeki demiri var mı diyor? Var be ya. Şurada var be ya.
Hadi.
Nasıl? Şurada var be ya.
Çekin halatı hadi.
Cengo takozları çek ya. Cengo sen de çık istersen.
Abi ne düşünüyorsun gece gece kalktın ya?
İşimiz bu kardeş, her türlü. 7/24 vatandaşın yanındayız.
Lan bak aşağıya.
Abi devam et.
Neden uğraşıyoruz? Çünkü Evo.
Değmez, devam et.
Çetin abi biraz daha geldikten sonra koysak ya.
Önüne bir takoz daha yapalım.
Gönder.
He? Önüne bir takoz daha yapalım.
Şu kurtaramayacağım.
Ya. Dur bir dakika dur. Dur. Bir dakika.
Düşmeden bindireceğim ben takoza.
Arasını aç. Açtım.
Ben arasını açtım abi. Gel sen gel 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 gel. Şu al öne koy Timur.
Allah'ını seversen. Abi az daha çekmen lazım. Az daha çek. Devam abi. Yükledim.
Hayat çok acımasız. Şanzımana o kadar para ver. Alternatör.
Kanka bu motor sporlarının ben ecdadını. Böyle bir şey yok. Bana diyorsun ki GTF'le niye çıkmıyor? Şu an çalışıyor araba. Arabam şu an çalışıyor. Çıktım, organizasyona gittim. Geri döndüm. Mis gibi basladık. İki ding ding ding. Çırrrr. Ne alternatör? Şanzıman kırıldı diye şanzıman aldı. Alternatör de kırıldı.
Bir daha söyler misin abi?
Herkes buraya geldi arabayla dönüyor. O yüzden ben çorbacıya gidiyorum. Dedim ki subar yapın.
Alternatör sorunundan sonra ikinci kere çıkıyoruz.
Cengiz. Ne haber?
Ne oldu lan? Beni niye çekiyorsun?
Ne abi?
Beni niye çekiyorsun?
Çekmeyeyim mi?
Bugün güzel bir akşam değil. Evo ayarlıyoruz. Ne olabilir ki?
Evet çık bro. Bekle, Dragi'yi hazırlıyorum. Hazır Dragi. Bir anormallik olursa söyleyeceğim. Bekle. Çıkayım abi. Çık bro. Ben sana basmadan önce söyleyeceğim. Dragi'miz hazır. 300 150. At 3'e. Resetledim. Kurul gene 3'e. Alttan bas. Geliyor bro. Geliyor. Bismillah. Aynen. Video istiyorum diyor. Haydi bismillah. Tamam. Tamam. Bırak. Oturuyorum. 2, 3, 4. Bırak. Yine aynı şekilde yormadan, tamam mı?
This is Raven Beats.
Bu Evo'ya bu motoru koyan mühendis, bu şarj dinamosu buradan nasıl çıkacak? Şuraya bir bakın. Downpipe'ımı sökeyim, seni mi s**eyim, yolunu s**eyim Evo. Beni meslekten soğuttunuz sizi.